Burada Suriyeliler var. Diğer tarafta Türkler vardı. Bak aralar görürsünüz farkı. Çizgiden bakarsa bu tarafta Suriyeliler var. Fark ortada. Suriyeliler.
Alakalı bir şey yaparlar yani. Eksik gedik ne varsa tamamlarlar.
Kaleyi yerine ne yapacak? Kale vardır içinde.
Evet, Kahramanmaraş Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Ekrem Karolan ve Başkan Vekili Adnan Alagöz ve yönetim kurulu ile beraber bugün Türkoğlu İlçe Stadı'nda incelemelerde bulunmak üzere Türkoğlu'na geldik. Başkanım, ziyaretteki amacımız.
Evet, bugün Türkoğlu ilçe stadımıza durumunu görmek için yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber buraya bir incelemeye geldik. Biliyorsunuz deprem sonrası yaşadığımız asrın felaketi sonrası gençleri sahalarla buluşturmamız gerekiyordu. Normalleşmemiz açısından çocuklarımızın spor yapmaya başlaması gerekiyordu. Bu anlamda merkezde bulunan sahalarımızın sadece merkez bir sahamızı ve belediyemizin eski stadını, sahasını kullanabiliyoruz. Bunlar da bize kifayetsiz geldiği için arayış içerisindeyiz. Bu anlamda Türkoğlu ilçe stadımızın durumunu görmek için bugün buraya geldik ve stadı gördüğümüzde de gördük ki burada da hafif hafif, yani deprem anlamında söylersek de hafif hasarlı diyebileceğimiz sadece bir ufak tefek çukurluklar oluşmuş. Çok kötü değil. Burada da müsabaka verebiliriz. Burada da müsabaka oynatabiliriz görüşü hakim oldu. Daha sonra zaten il müdürlüğümüz de buranın zemininin değişmesi için ihale süreci ve zemini değiştirecekler. İhaleye çıkacaklarını da söylediler. Bu anlamda bizim elimizin biraz daha güçlü olması halinde diğer kategorilerimizin de başlaması anlamında buraya da müsabaka verebileceğimize karar vereceğiz inşallah. Ben buradaki ilçe müdürlüğündeki arkadaşlarıma ilgilerinden dolayı da teşekkür ediyorum. İnşallah burada da müsabaka veririz. Gençlerimizi buradaki Türkoğlu'nda ilçemizdeki çocuklar da burada spor yapmaya başlarlar. Bugün burada tesadüf şube müdürümüz Ali Üzüm Beyefendi ile burada karşılaştık. Buraya geleceğini söylemişti ve burada biz de geleceğimizi söyledik. Burada buluştuk. Kendisiyle de yaptığımız sohbette Batı Park zeminimizin de, futbol sahamızın zemininin de yakında ihaleye çıkacağı müjdesini aldık. Zaten daha önce de merkez birin ihalesi olacak. Doğu Kent'in ihalesi yapılmış. Şu an iki haftalık ya da 10 günlük bir itiraz süreci bekleniyor. Orada da zemin değişimi için müteahhite teslim edilecek. Orada kısa zamanda bizim kullanmamızın açılacağı müjdesini verdiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. İl müdürlüğümüzde merkezimizin ışıklandırması konusunu hallettiler. Eksikleri görüştük, konuştuk, halledeceklerini söylediler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bu haftada biliyorsunuz ki Ferruh sahamızda ilk defa cumartesi günü de müsabakaya başlayacağız orada. Avşin ilçe stadın zeminde değişecek, Göksu'nda değişecek, Elbistan sağlam, Cerit'in sahası da futbol sahasının zemini de değiştireceklerini söylediler. İnşallah biraz zamana ihtiyacımız var. Her şey normale dönecek diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.